Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve imanen. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet, Perşembe günleri Şifa-i Şerif, Cumartesi günleri Bahrül Medid tefsiri. Tefsirde Bakara suresi evet 220. ayet okuyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yeselûneke anil yetâmâ kul islâhun lehum hayrun ve in tuhâlituhum fe ihvânukum vallahu ya'lemul müfside minel muslihin ve lev şâ'allahu le'ânetekum innallaha azizun hakim. Sana yetimler hakkında soruyorlar. De ki onlar için mal ve işlerinde yapacağınız ıslah onları kendi hallerine bırakmaktan daha hayırlıdır. Eğer onlarla birlikte yaşarsanız bilin ki onlar sizin din kardeşlerinizdir. Allah ıslah edenle bozanı bilir. Eğer Allah dileseydi yetimlerin malı ve bakımı konusunda size zor gelecek şeyi emrederdi. Şüphesiz Allah azizdir. Her hükmünü icra eder. Hakimdir. Her işini hikmetle yapar. Bu ayetin tefsirinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki sana yetimin bakımını üstlenen veya onun yerine bu işi gören kimselerin kendi malı ile yetimlerin malını karıştırıp birlikte yemeleri hakkında soruyorlar. Onlara de ki yaptığınız şey yetim için bir ıslah ve malını daha güzel korumak ise, mesela yetimin malının onun bakımını üstlenen kimsenin malına karışması, yetimin malını daha güzel muhafaza ediyor ve daha fazla artmasını sağlıyorsa bu daha hayırlıdır. Onlar sizin din kardeşlerinizdir. Eğer onların malını kendi malınızdan ayırmanız ve onların mallarından tek başlarına yemesi mallarını daha fazla arttırıyorsa onlara ayırmak daha hayırlıdır. Buradan ne anlam çıkıyor? Bir hadis-i şerif var. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu nefsi. Kendi nefsin için istediğini mümin kardeşin için istemedikçe gerçek iman etmiş olmazsın. Şimdi bu genel bir şeydir bütün müminler için. Ben kendim için kötü bir şey olsun istemem. O zaman senin için de kötü bir şey olsun istememem lazım. Kendi menfaatimi gözetirim. Kendi menfaatimi gözettiğim kadar senin menfaatini de gözetmek durumundayım. Gerçek mümin böyle yapar. La yu'minu ahadukum.
La iman etmiş olmaz. Sizden birisi böyle yapmadıkça. Yetim malına veya meselesine gelince o daha hassas, daha fazla hassasiyet göstermesi gereken bir konu. Diyor ki elinizde yetim birisi düştü. Yani akrabanız da olabilir bu. Efendim, veya sizin yanınıza sığınmış bir yetim. Malı var. Siz onu istediğiniz gibi tasarruf etme hakkına sahipsiniz. Ya ben malımı şu gayrimenkule yatırarak veya şu dövize, şu bilmem nereye yatırarak değerlendirilmesini istiyorum. Burada menfaat var, iyi olur. Yetim malı ne dursun. Ne olur ne olmaz. Eğer risk faktöründen dolayı dokunmuyorsak, hani riskli, ben zarar da edebilirim, kar da edebilirim. O güzel ama %100 kar düşündüğün bir şeyde onu gözetmiyorsan ve tasarruf sana aitse orada yanlış yapmış olursun. Açık açık diyor Allah Celle Celaluhu. Yetimin malını kendi malına katmak aslında doğru değil. Ama yetimin menfaatine ise ve böyle düşünüyorsan tamam, sıkıntı yok. Burada yetimin malını gözetmek esas yani. Allah niyeti bozmak olanla ıslah etmek olanı bilir ve herkese niyetine göre muamele eder. Niyetin müminin hayrın min ameli. Müminin niyeti amelinden hayırlı. Esas olan burada niyet. Şayet Allah dileseydi size zor gelecek şeyi emrederdi. Yetimlere ayırmayı ve mallarını öylece muhafaza etmeyi emrederdi. Bu durum sizi zora sokar, size meşakkat verirdi. Şüphesiz Allah azizdir, her işinde galiptir. Hiçbir şey onu aciz bırakmaz, hakimdir, her şeyi bir hikmet ve faydaya yönelik yapar. Allah-u Teala'nın yetimlerin malını yiyenler karınlarına ancak ateş doldurmuş olurlar. Nisa suresi 10. ayet. Yetim malı yiyenler ancak karınlarına ateş doldurmuş olurlar diyor. Nazil olunca bu ayet, sahabiler yetimlerin malını kendi mallarına karıştırmayı günah görüp durumu Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem sordular. O zaman bu ayet indi. Endişe etti tabi sahabe. Malı bize karışırsa mahvoluruz diye. Ayet vuzuha kavuşturuyor. Yetimin menfaatini ise sıkıntı yok diye. Bu ayetin tasavvufi işaretine gelince, Sufilerin yolunda bir şeyhi olmayan herkes manen yetimdir. Babası yoktur. Eğer o velilerin yolundan bir şey iddia etse, veliler ona kayıp yahut kendisini babasından başkasına nispeten kimse derler.
Kamil şeyhler müritlerini avam halka karışmaktan ve bir şeyhi olmayıp terbiyeye muhtaç olan cahil kimselerle içli dışlı olmaktan sürekli sakındırmışlardır. Hatta onlara karışmak müridin maneviyatını öldürücü bir zehirdir demişlerdir. Ariflerden biri der ki müridin şu üç sınıf insandan sakınması gerekir. 1. Bir şeyhi olmayan cahil onu insanı kötülüğe teşvik edecek bir kişiden. İkincisi idareci ve halka yağcılık yapan alimlerden. Üçüncüsü kendini beğenen zalim kimselerden. Bunlardan sakındırmak gerekiyor. Bu konuda derim ki şeriatın zahirinde kalmış, dinin manevi boyutundan ve ilahi aşktan uzak, katı fıkıh kurallarına göre böyledir. Onların sohbeti diğer hepsinden daha zararlıdır. Kim avam halka karışmak zorunda kalırsa onlara nasihat etmeli. Kendilerine, dinlerine ait vazifelerini öğretmelidir. Onlar ancak dinde kardeş kimselerdir. Allah insanları ıslah edenle ifsat edeni bilir. Kim mallarına tamah ederek veya teveccühlerine ulaşmak için insanların arasına karışırsa Allah onun halini bozar. Kim insanlara nasihat ve doğru yolu göstermek için katılırsa Allah onun halini ıslah eder. Eğer Allah dileseydi dervişlere halkı tamamen terk etmeyi emrederdi. Bunda bir zorluk ve meşakkat vardır. Cenab-ı Hak hikmetiyle halkı kalbi perdeli olanlar için bir perde, gerçek akıl sahibi arifler için de Hakk'ın huzuruna ermeye bir giriş kapısı yapmıştır. Yani halk zayıflar için bir perde, manevi hali kuvvetli kimseler için ise hakikate bir giriş ve hakkı müşahede sebebidir. En doğrusunu Allah bilir. Şimdi burada tabi ayetin meali munufi diyelim. Tasavvufi izahına gelince icazi mana çıkmış oluyor. İcazi manada şu anlatılıyor. Şimdi bir mürit hani yetimin malının senin malına karışması meselesi de kıyas yoluyla diyor ki bir mürit halkın içerisine karıştığı zaman halini koruyacak, muhafaza edecek. Eğer Allah zorluk çıkarmış olsaydı sen tecrit olacaksın, insanların içerisine karışmayacaksın, halini korumak için derdi. Böyle demiyor, sana zorluk çıkarmıyor. Halkın içerisinde hakla olmayı bize Cenab-ı Hak tavsiye ediyor.
Bu kolay bir şey değil. Halkın içerisinde haklı olmak, eli kârda, gönlü yarda olmak kolay bir şey değil tabii. İnsanın bulunduğu ortamdan etkilenmemesi mümkün değil. Etkileniyor. Etkilenmez mi? Tasavvuf erbabı mesela kasap ve kuyumculardan uzak durulmasını şey yapar, tavsiye eder. Bu meslekleri pek hoş karşılamaz mesela. Neden? Kasap ve kuyumcu. Kasap çok fazla kesip biçtiği için, kan gördüğü için onun kalbinin katılaşabileceğini hesaba kattığına. Etki yapmaz mı yani bu, değil mi? Etki yapar insan. İnsan göre göre gördüğüne karşı aşinalık oluyor, alışıyor değil mi? Sen normal bir insan kan gördüğü zaman hemen böyle şey olur ama kasap keser bir şey. Kuyumcu da çok fazla malla, parayla, altınla böyle içli dışlı olduğu için efendim onu kalbine şey yapmış olabilir o. Efendim. Evet, bu meslek gruplarına karşı böyle biraz mesafeli. Halkın içerisinde haklı olmak hakikaten zor. Peygamber Efendimiz de kim kiminle beraberse onun haline girer ama anasında bir hadisi var. Kişi arkadaşının dini üzeredir diyor mesela. Efendim. Veya bir kişi körükçünün yanındaysa onun üzerine ne siner? Kömür kokusu siner. Efendim, kokucu dükkanına girip çıkmışsa güzel kokular siner, değil mi? Orada kokucuların hangi kokuları satıyor, deniyor, değişiyor, bakıyor, karıştırıyor falan. Ondan üzerine güzel kokular siner. Yani tabiri caizse benim pek ayağım uğramaz ama bir defasında birisiyle buluşmak için bana kahvehaneyi şey yaptı. Onunla görüşmem gerekiyordu. Hocam şu kahvehanede buluşalım. Allah Allah. Ya başka yerin yok mu senin? Benim bildiğim bir yer orası vardı. Bir defa girdim çıktım kahvehaneye. Evdekinden hemen fark ettiler beni. Neredeyiz? <laughs> Ne olmuş? Üstün şey kokuyor. Sigara kokuyor. Sigara var. Yani hiçbir şeyde gizleyemezsin o zaman. <laughs> Sigara kokuyor. Demek ki kahvehaneye girdim. Hakikaten girdiğimle çıkmam bir oldu yani. O kadar da. Orası yani insana nasıl duruyor dedi. Allah Allah. Gözü sızlıyor insanın. Yani genci şey yapıyor o pis kokudan. Oradayken kalmıyor. Dışarıda taşıyorsun. Gittiğin yerde götürüyorsun o kokuyu mesela. Anladınız mı? Yani demek ki o kadar tesirli insanın bulunduğu mekan ve insanlar. Üzüm üzüme baka baka kararır dememişler değil mi boşuna? Ha? Arkadaşını söyle, kim olduğunu sana söyleyeyim. Onun için mekanı ve toplumu, arkadaşı, grubu, ilişki içerisinde olacağımız insanları seçme durumundayız. Halk içinde olacağız ama Hakla beraber olmayı yapacağız. Yani o ne kadar mümkünse onun için gayret edeceğiz. Bunun için hedefi olması lazım insanın. Yani ben niçin halkın içindeyim? Ona hakkı göstermek için, tavsiye etmek için, iyi örnek olmak için, iyi şeyler sunmak için. Hedef bu ise zarar vermez. Ve iyi ki de halkın içindesin. Çünkü halk bir tane numuneyi imtisal görsün değil mi yani? Üsve-i hasene. Örnek alacağı bir insana da ihtiyacı var. Biz hep buralarda kendimizi koruyalım, halkın içine girmeyelim. Nasıl olacak bu? İrşad ve tebliğ, emri bil maruf, nehy münker farz. Diyor ki eğer ayette emri bil maruf, nehy anil münker yapmazsanız belalar sağanak sağanak gelir, herkesi kuşatır. İçinizden dua edenlerin duası reddedilir. Görevini yapmadığımız zaman. Yani şimdi insanların içerisindeysek onları hakkı tavsiye edeceğiz. Kötülükten nehyedeceğiz. Peygamberimiz de buna şiddetle emrediyor. Diyor ki yani o anlamda iyiliği emir, emri bil maruf, kötülüğü nehy, nehy'an münker. Bu görev farz. Yapacağınız görevi gücünüz nispetinde kıymetiniz artıyor. Yapacağınız görev gücünüz nispetinde kıymetiniz. Yani kötülüğü eliyle düzelt. Gücüm yetmez. Ne yap? Dilinle düzelt. Yani onu ondan ikna et, vazgeçir. O beni yanlış anlarlar. Beni kim dinler? Sözümü tutmazlar. Hatta bana sen işte gericisin mi, yabancısın diye ithamda da bulunurlar. Korktun, onu da söyleyemedim. Yani dilimle de düzeltmem dedi. Ne yapacaksın? Orada ortamda bulunuyorsun. Aynı ortamda çalışıyorsun. Ha? Hiç olmazsa kalben o kötülüğe karşı mesafe koy. Buğz et diyor Peygamberimiz. Buğz edemezsen sen de onlardansın artık. Yani bir insan bir kötülüğü görüp de o kötülüğe karşı içinde bir nefret oluşmazsa ne olur? Tersi olur. Alışır. Hatta sonra normal görmeye başlar. Canım bir defa da olsa ne olur demeye başlar. Kendini içinde bulur. Hep böyle olmamış mı? Sükût ikrardan da geliyor değil mi? Tepki göstermeyince insan bulunduğu hale, duruma razı olmuş oluyor. Maalesef. Şimdi Erzurum'dan beni ziyarete gelenler var. İlk defa İzmir'e gelmiş mesela diyelim birisi. Erzurum'un hep dağlarında, yaylalarında yaşamış. Hiç böyle şey görmemiş. Bağında, bahçesinde.
Tabii bana karşı muhabbeti de var. Hocamın bulunduğu yer şöyle de falan. İzmir'den gelip de hele yazın caddesinden, sokağından, sahilinden geçmişti buraya gelmişse bir göreceksinin tavrını. Aman hocam sen ne yapıyorsun buralarda, ne arıyorsun ya? Buralar batmış. <laughs> Ya diyor öyle dağ başında kolay gel de burada yap bakalım diyorum ben de zevahiri kurtarmak için de diyeyim. Asıl burada olmak değil mi? <laughs> Evet. Ama bir ay dursa burada benim gibi başlar o da alışmaya. Şimdi sokağa çıkınca tepki göstermiyoruz. O böyle o yana bu yana kaçıyorsanız falan battık diyor. Bunlarla bu ortamda nasıl yaşanır diyor. Rahmetli anneannem Üçkuyular'daki evin balkonuna çıkıp biz şimdi sıcaktan çok yanıyoruz. Balkona kendimizi zor atıyoruz. Üfür üfür esiyor diye. İlk geldiği zaman bize gel balkonda çok güzel esiyor dedim, burası sıcak, içeri sıcak. Erzurum'da yayla tabii. Neyse biz onu balkonda kandırmaya çalışıyoruz. Balkona oturtturdum. O bizim evde yüksek yani 5. kat düşün. Sokaktakiler pire gibi gözüküyor yani. Uzak mesafede var. O bayanlar tabii açık, erkekler şortla falan gidince Hüseyin'im bu ne? Kaçtı içeri. <laughs> Dedi burası berbat bir yer. Rahmetli televizyona bir arkasını döner oturdu. <laughs> Madem diyor televizyonu seyretmez yani. Evet. Sen nasıl duruyorsun burada de. Ne diyeceğim, nasıl anlatacağım artık. Onların tepkisi üzerine ben fark ediyordum bazı şeyleri. Yani demek o kadar insan alışabiliyor değil mi? Alışıyor. Evet, biz de kendimizi hani irşat eden, tebliğ eden, nehyeden gibi görüyorduk. Efendim, nereye gelmişiz? Yani dibe vurmuşuz. Ancak böyle fark edebiliyoruz. Maalesef. Rabbim muhafaza etsin. Cenab-ı Hak korusun bizi. Öyle bir insanın ideali yoksa, hizmet düşüncesi yoksa, birine bir şey anlatmak derdi yoksa, bulunduğu ortamda kendini koruması çok zordur. Başlar onun gibi olmaya, onun gibi düşünmeye, hatta cevaz vermeye başlar. Yani bükemediği kolu, tutamadığı, yemediği ciğeri murdar der gibi yani. Başlar kılıf uydurmaya. Evet. Burada bırakalım ha. Bayağı vakit. Lillahi Teala Fatih.